Kovan.
Var iki tane de sıktı.
Şuradaki de eski, ben ona bak.
Şu gösterdiğim yeşil.
Alo. Komiser Yardımcısı Ali. Bak yeni kovan, bak gördün mü? Bak yeni kovan. Bir şey yok. Öbürünün üzerinden defalarca geçmişler. Bak görüyorsun değil mi yeni kovanı?
Dini nikahlı eşini sokak ortasında öldürdü. Suç makinesi dini nikahlı eşini sokak ortasında tüfekle öldürdü. Konya'da bir süre önce cezaevinden çıkan kişi tartıştığı dini nikahlı eşi Nargül Yıldız'ı evinin önünde pompalı tüfekle vurarak öldürdü. Olaydan sonra kaçan ve polis ekiplerinin baskınıyla yakalanan katil zanlısı kırk dört suçtan kaydının bulunduğu öğrenildi. Konya'da bir kadın tartıştığı dini nikahlı kocası tarafından tüfekle vurularak öldürüldü. Olay akşam saatlerinde Merkez Meram ilçesi Yenibahçe Mahallesi on yedi bin yüz doksan dördüncü sokakta meydana geldi. İddiaya göre dini nikahlı eşi Nargül Yıldız'la iki gün önce kavga ederek şiddet uyguladığı öne sürülen ve bir süre önce cezaevinden tahliye olan Ahmet Ü bugün de evinin önüne gelerek Yıldız'a telefonunun sürekli meşgul olduğunu bahane ederek tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Ahmet Ü motosikletine sakladığı pompalı tüfeği alarak Nargül Yıldız'a ateş açtı. Başından ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan Yıldız yerde hareketsiz kaldı. Silah seslerini duyup sokağa çıkan Yıldız'ın yakınları talihsiz kadını kanlar içerisinde buldu. Bu sırada Ahmet Ü de havaya ateş açarak kaçtı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Nargül Yıldız'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Olaydan sonra çalışma başlatan Cinayet Büro Amirliği ekipleri Nargül Yıldız'ı pompalı tüfekle vurarak kaçan Ahmet Ü'nün peşine düştü. Ahmet Ü'nün olay yerine yaklaşık üç kilometre uzaklıktaki halasının evine kaçtığını tespit eden ekipler evin etrafını sardı. Evden çığlıklar gelmesi üzerine polis baskın yaparak suç aletiyle birlikte Ahmet Ü'yü gözaltına aldı. Ahmet Ü'nün gasp, yaralama, tehdit, hırsızlık ve uyuşturucu satıcılığı gibi suçlar başta olmak üzere kırk dört suç kaydının olduğu belirlendi.
Var iki tane de sıktı.
Şuradaki de eski, ben ona bak.
Şu gösterdiğim yeşil.
Alo. Komiser Yardımcısı Ali. Bak yeni kovan, bak gördün mü? Bak yeni kovan. Bir şey yok. Öbürünün üzerinden defalarca geçmişler. Bak görüyorsun değil mi yeni kovanı?
Yarım saate geliyorum dedi. Ben hemen konumu atacağım, geleceğim.
Yeni kovan beyaz.
İlyas abi. He. Şunu müştekiye aldık. Bilgi sahibi kim alacağız?
Bilgi sahibi öbür kardeşi var.
Emrah mı? Emrah yokmuş burada. Gitmiş Emrah. Kızlardan birini alalım. Kız diyor ki ben ayarlarım. Tamam. Bunların hepsini vallahi Bunların hepsini
Kız var, eşim var. Eşimle bana sıktı.
Bak. Bunun eşi de müşteki.
Ben hepimizi alın abi.
Şunların ben şunların ifadesini
İzleyici olarak şunlar vardı. Bunlar izledi, gördüler.
Lan nereye gider işte?
Neden öldürdün?
Ne ne ne?
Neden öldürdün?
Ne öldürmedim ben? Ne oldu? Hı? Ne oldu?